Evet sevgili dostlar, hoş geldiniz. Merhabalar. Bir replay analizinde daha birlikteyiz. Robinson'un Oleg Winger diye random bir arkadaşla yaptığı TVP'ye bakıyoruz şu anda. Bakalım neler olacak. Birazcık uzun gibi görünüyor bu. O yüzden hafif bir hızlandıracağım. Bu sırada da chatimde muhabbet ediyorum. Twitch.tv/lambacd'deyiz. Kalkın gelin. Hafta içi her akşam buradayız. Ha, her hafta içi her akşam olmayabilir ama hafta sonu da artık ekliyoruz. Değişiyor. Gelin takılalım. <laughs> Kanalda görürsünüz ne zaman olacağını. Onun dışında like edin, subscribe olun, takılın. Evet, Emre. Emre kanka. Emreciğim bir de ne yazdığını şey yaparsan yorumlara baktır. Oğlum bir sürü yorum var şu anda şeyde YouTube'da bekleyen. Muhabbet ettiğimizi hatırlıyorum ama tam olarak neyi yazdığını hatırlamıyorum. Buraya yaz işte, copy paste yap buraya. O yüzden düşmanda ben de iyi oynarsam çok eğleniyorum. Çekişmeli maçları seviyorum. Ha tamam olur. Anladım. Eyvallah Ayoxman. YouTube'dan izleyen arkadaşlar neyin muhabbetini çeviriyorsunuz diyeceksiniz. Ayoxman da biraz önce hani ne keyif veriyor StarCraft'ta? Kazanmak mı keyif veriyor? Onun muhabbetini yapıyorduk yani. Benim savım şu. Eğer ki StarCraft'ta sadece kazanmak size keyif veriyorsa, oynamak değil de sadece kazanmak size keyif veriyorsa o zaman bir değiştirmenizi tavsiye ederim o mentaliteyi. Çünkü kazansan da kaybetsen de enteresan karar. Bir yandan Robinson'un şeyine bakıyorum da. Kazansan da kaybetsen oyun bu yani, anladın mı? Abi, şey yapmayın yani. Çok tilt olursunuz ladder'da yükseldikçe. Acayip acayip abuk subuk adamlar. Abicim sen burada tech lab yaptın Barracks'ta. Niye yaptın diye Factory'de de? Dur, StarCraft'ımıza bir şey oluyor. Yeni başlamıştım StarCraft 2 fena demiştim. Hatırlamışsındır umarım. Abi hatırlıyorum. Vallahi billahi hatırlıyorum. Ama son sorduğun soruyu hatırlamıyorum. Çünkü başka bir arkadaş SCV sormuş mesela. Şimdi o listeye bakmaktansa dedim ki yani git YouTube'a kendi commentine bak. Copy paste yap şu chat'e göreyim. StarCraft 2 cidden çok değişmiş. Ha evet hatırlıyorum o muhabbeti yaptığımızı. Şuyu diyordum Robinson. Karıştırdı değil mi? Bana da öyle geldi. Yoksa bir amacım vardı acaba dedim. Burada tech lab'i yaptın. Tech lab bittikten sonra ha anladım bitmedi diye. Anladım tamam olur. Olur, sıkıntı yok. Sıkıntı yok eyvallah.
Benim de şeye alışmam lazım. Bunu mesela şimdi bak sen gönderdin ya iki tane şey SCV'yi. Buraya SCV ihtiyacın olacak şimdi. İki tane. Benim de Zerg'de şey var. SCV pull yaptı, şey drone pull yaptığım zaman 3 drone'dan iki tanesini çekiyorsun. Onu ben hep natural'a gönderiyorum. Burası bir gaz kalıyor yıllarca. Sonra natural'dan getirmem gerekiyor. Onu direkt şuraya iki tane pull yapsam kendimi ona alıştırmaya çalışıyorum. Sen de buna dikkat edebilirsin Robinson. Bak bu SCV, bu SCV buraya gelebilir. Evet. SCV üretimin devam ediyor. Gazdan almaya devam ediyorsun. Gazın birazdan uçacak. Eğer şunu doldurursan çok fazla gazın olacak. Pardon Robinson'cuğum, senin şeyinden. Hah.
Ready to raise some hell.
Yoksa oyunun önemli olmadığını biliyorum. Evet. Şey yani farkındayım onun. Sadece hakikaten o şey oluyor yani. O ladder'da böyle uğraştığın zaman ve yenemediğin zaman çok tilt oluyorsun. O yüzden şeyi kabul etmekte fayda var en erkenden yani. Bazı günler iyi oynayacaksın.
Add-on complete.
Bazı maçları iyi oynayacaksın. Bazı maçları iyi. Yani anladın mı? Yani futbol gibi düşün ya. Tamam mı? Futbol hani belki yakın mısındır bilmiyorum. Ya da yani takip ettiğin bir müsabakalı bir sporu düşün yani. Anladın mı? Her sene Beşiktaş şampiyon olursa ne olacak?
We finished that add-on.
Çok sıkıcı olur değil mi?
Research complete.
Bir sene onlar oluyor. Bir sene Fenerbahçe oluyor. Bir sene Galatasaray oluyor. Bir sene Trabzonspor oluyor. Artık neyse yani.
SCV ready. Hellbat coming through. Hellbat coming SCV ready.
Raven mantıksız değil ha.
Add-on complete.
Raven mantıksız değil. Ama ben şeyi tavsiye ederim Robinson. Armor aldın ya. O armor aldığın zaman bir tane eBay al. Tamam mı? O eBay'den birer tane şey koy. Birer tane missile turret koy. Bana öğretecektin işte analiz falan, taktik, dakika kuralları falan söyleyecektin. Emreciğim ne dedim? Ben sana ne dedim hiç bilmiyorum ama rehber şeylerini attım ben sana. Yeni yeni başlayanlar için rehber şeyini attım. Bir de replay analizleri var. Şu anda ne yapabilirim senin için bilmiyorum. Hakikaten neyi sorduğunu anlamıyorum. Evet, şu anda replaylerini atabilirsin mesela.
Your command center upgrade is We finished that add-on.
Bak oynadığın oyunların replay'ini at, böyle konuşalım üzerine. Robinson'um. Üretimi çok hızlı arttırdın. Duruyor o yüzden. Bak paran yok.
Ready to plunder.
Ve paran oldukça da duruyor. Hah hah hah. Süper. Süper. Süper süper süper. Hadi devam et şundan da. Hadi. Neye bakıyorsun şu anda? Vektörlerin duruyor abi.
SCV ready.
Hoppa, bu çok fena. Robinson. Dayı kaç dakika oldu?
More shoebox upgrade is done.
Ha, anca başladı şu anda.
Thingies needed.
SCV ready. Gangway.
Hemen hemen hemen. Var, iki tane var.
Hellbat coming through.
Var. <laughs> Üçüncü army niye yapıyorsun abi?
Mineral field depleted.
Hellbat coming through.
Bak ben sana tavsiyem. Şu armory'lere kontrol klik yap. İkisini. Şey yap. Altıncı ya da ben altıya koyuyorum diye söylüyorum. Bir tane kontrol grubuna at şu upgrade şeylerini. Anladın mı? Gidip bakmana gerek kalmasın ya. Unutuyorsun çünkü bunu. Kontrol grupta hiç olmazsa görürsün belki. Tıklarsın hemen oradan yaparsın şeyleri.
Finished learning.
SCV ready.
SCV, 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 SCV. Abi.
Additional supply
Abi bu faktörler burada duruyor. Duruyor.
depots are required.
Hellbat coming through.
Bak şu an faktörleri seçili bir şekilde duruyorum.
More shoebox depot thingies needed.
Senin kamerandayız. Faktörler seçili bir şekilde bırakıyorum.
Additional supply depots are required. The minerals have up and gone. Research complete.
Bak sen de Hellbat Marine Marauder.
Mineral field
Bu neymiş abi? Bu nedir ya? Çöp yani. Çöp çöp. 6 supply çöp. 7 supply neyse, Marauder'ın supply'ı kaç? 2. 8 supply çöp şu anda burada. Medivac falan var burada ya. Anlamsız bir şey. Bunu yapma abi. Mech yapacaksan mech yap, bio yapacaksan bio yap. Aynı IOXMan'in yaptığı hata bu şu anda. O da fazladan olmuş, sonradan fark ettim. Ha? Blok olmuş. Ha şey. Armory değil mi?
depleted. More shoebox depot.
Hiç Barracks'ı hiç kullanma abi.
The minerals
At kenara gitsin ya.
Ready to plunder.
Onu artık planetary yap. Orbital yapma onu. <laughs> Orbital yapıyor.
Additional supply depots are required.
Daha çok para.
We finished that add-on.
Daha çok para.
Nice.
Para istiyorum. Dördüncü planetary yapmanızı tavsiye ederim. Dördüncü planetary. Çünkü çok çok exposed.
Command center got better.
Çok açıkta yani. Anladın mı? Hani savunamayabilirsin onu yani.
Additional supply depots are required. Add-on complete.
SCV ready.
More shoebox depot thingies needed.
Hellbat coming through.
Mineral field depleted. Finished learning. We finished that add-on. The minerals have up and gone. Additional supply depots are required.
SCV ready.
Okay, yani supply block'a varım. Supply block önemli değil. Supply block önemli değil. Supply block'a varım. Yani senin böyle şey randıman yani
More shoebox depot thingies needed.
şey değiştiriyorsun. Vites atıyorsun yani. Makron oyun ilerledikçe makron güzelleşiyor. <laughs> Anladın mı? Oyunun başında iyi başla. Açılışı artık öğrendi. Açılışı böyle tık tık yapıyorsun. Bir tık daha belki şey olabilir. O gaz timingi gecikmişti falan. Sonradan mid game yok. <laughs> Anladın mı? Mid game'de faktörler boş duruyor. Anladın mı? Üzerine üretimi arttırıyorsun falan. Bunlar boş duruyor şu anda. End game'de iyileşiyor artık çünkü üretime başlıyorsun yani. Her bir üretim yapınca artık hani
Research complete.
bir tane daha supply. Şu an supply. Ha. Aynen güzel.
I'm in a heap of trouble.
Ben bakayım mı oraya, bakmayayım mı diye. <laughs> Baksam mı?
Your upgrade is done.
Baksam mı oraya?
Thor is here.
Baksam mı, ne yapacağımı bilmiyorum.
SCV ready.
<laughs>
Yeah, come and fight. Hellbat coming through.
Add-on.
Şimdi carrier'lara karşı savaşırken carrier'lara normalde Thor'lar carrier'ları böyle şey yaparlar. Böyle tokatlarlar. Ama carrier'ların bir sıkıntısı var ki o da interceptor muhabbeti. Yalnızca şimdi önceki maçta bir defa Thor count'un iyi değil. Thor count'un bayağı az. 3 yani bir önceki replay'de, senin bir önceki replay'inde daha dün mü evvelsi gün ne upload ettim, şu anda YouTube'da duruyor. Online olacak yakında. Helvet yapmadan Thor yaptı. <laughs> Şimdi de Thor sayın çok az. Şunu bir dengele ya. <laughs> Şunu bir dengele üstad. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu dengeleyememenin nedeni ne? Nedeni şu. Raven bu kadar Viking ya. 6 tane Viking. Şimdi hasbelkader karşıdaki rakibin de Air Toss yapıyormuş. Olur. Ama Carrier'lar yalnızca Tempest olsa bunu söylemezdim. Carrier'lar olduğu için karşıda Interceptor'lara saldırmak yerine Carrier'lara focus fire yapman gerekecek.
I'm
Bu söylediğim tek bir mikro. Bundan başka mikro söylemem yani. Bir defa zaten yani böyle bir durum varsa sen buraya sağ mı tıkladın?
in a heap of trouble.
Nereye? Şimdi böyle bir kompozisyon benim tavsiye ettiğim kompozisyonda Vikingler falan olmadığı için sana bunların kontrolü hakkında hiçbir şey söylemedim. Bu birazcık mikro gerektiriyor. Neden öyle? Çünkü havadan giden üniteler yerden giden ünitelerden her zaman daha erken varacaklar. Anladın mı? Dolayısıyla bu havadan giden üniteler rrrr diye böyle orduyla birlikte girmektense en baştan yardır yaldır önden gidecekler yani. Dolayısıyla eğer ki bunu yapmak istiyorsan yap. Olur. İstediğini yapabilirsin. Bana ne? Ama bunu yapacaksan eğer A-move yaptıktan sonra Şu arkadaşları seç. En öndeki arkadaş ya da bir tane Thor'u takip ettir. Bir tane Thor'a sağ tıkla. Anladın mı? Thor'u takip etsinler. Kendileri gitmesinler yani. Anladın mı? Olay o. İkinci olay. Şimdi burada bu kadar Thor count'uyla kazanamayacaksın o şeyi yani. Hellbat'ler havaya vuramadıkları için bütün carrier'lar, interceptor'lar bunları cayır cayır şey gibi, çerez gibi yiyecekler. Thor count'unun az bekle hele. Thor manyağı yaptım onu. <laughs> Eyvallah.
Upgrade complete.
Eyvallah. Aynen. Mantıklı olan o. Mantıklı olan o. Yapacağın şey buradaki sıkıntı şu. Oo. Bu ilginç hareket. Kanonlar çok dert değil yani senin için şu anda. Şu an senin sıkıntın ne biliyor musun? Hellbat'ler melee. Range değiller. Ya range de range 2 yani, anladın mı? Dolayısıyla bak şu arkadaki Hellbat'lere bak. Ama bu da değil sıkıntın. Senin derdin o da değil.
Add-on complete.
Senin derdin şu. Interceptor'lara vuruyorsun. Interceptor'lara vuruyor Thor'lar ya da Vikingler. Geri çıkmana çok sevindim. Çok güzel karar. Çok güzel karar. Çok mantıklı karar. Bırak gelsinler. Aynen öyle. Aynen öyle. Battle Cruiser. İlginç. Bak. Şunu görüyor musun şunu? 199 200 135. İşte bu. Sen bırak supply'ına bak. Hiç şeyin hiç önemli değil.
You're max, buddy. No more mineral field depleted.
Şeyin hiç önemli değil. Ünite kompozisyonuymuş, ıvırıymış hiç önemli değil. Sen supply'ına bak. 200 git. Ama öyle değil. Öyle değil. Ordunun yarısıyla gidiyorsun şu anda. Ha, Hellbat'leri gönderdin. Vay. Vay kardeşim be. Vay kardeşim. Kral. Siz böyle bakayım dedi. Ölüme gönderdi Hellbat'leri.
Unacceptable command. We are at maximum supply.
Sen gel dedi. Sen gel şimdi. Şimdi gel dedi. Şimdi Thor'ları şey yaptıktan sonra High Impact Payload alacaksın. High Impact Payload aldıktan sonra ya iki seçeneğim var. Mikro yapmak istiyor musun, istemiyor musun? Tamam mı? Mikro yapmak istemiyorsan o zaman High Impact Payload'u almayıp Explosive Payload'da tutmak mantıklı olur. Çünkü Interceptor'ları böyle çok güzel böyle splash'le Interceptor'ları öldürürsün. Interceptor'larını o kadar hızlı, onun üretebildiğinden daha hızlı öldürdüğün zaman carrier'lar böyle açık apaçık kalırlar yani. Pıt pıt carrier'ları da öldürürsün ondan sonra. Eğer ki High Impact Payload alacaksan şeyleri, Thor'ları, High Impact Payload alacaksan Thor'ları, o zaman Thor'ların hepsini seçip carrier'lara focus fire yapman lazım. Çünkü High Impact Payload'la Interceptor vurmanın hiçbir anlamı yok. Anladın mı? Birer birer pıt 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 pıt. Çünkü High Impact Payload splash vurmuyor. Böyle ortalığa vurmuyor. Bir tane vuruyor. Bir tane üniteye vuruyor. Dolayısıyla yetemezsin yani. Yetişemez o hızına. Interceptor'lar çok hızlı bir şekilde öldürür yani. Bu şey gibi, Thor'ları Zergling'le öldürmek gibi yani. Anladın mı?
You're a max, buddy.
Thor'ların karşısında ben Roach getirsem o zaman sayıca çok olması lazım Roach'un.
No more stuff. Upgrade complete.
Yoksa Thor'lar Roach'ları çok rahat öldürür. Ama Zergling olursa Zergling'le swarm yaptığın anda Thor'ları çok rahat öldürürsün yani.
The minerals have up and gone.
Şimdi bakacağız ne yaptığına. O Medevac'li Marine'lerin işi ne abi orada? Asıl ölümü onları gönder yani.
Mineral field depleted.
Alakasız yani, anladın mı? Saçma sapan yani.
Ready to plunder.
SCV sayın kaç? 80. Vay. Efsane. Ama transfer etmiyorsun. Güzel. Güzel. Fena değil ha. Ediyor musun da transfer? Güzel güzel güzel. Budur ya. İşte budur yani. İşte budur. Şu anda yayında bir sıkıntı var mı bu arada gençler? Bana bir söyler misiniz?
The minerals have up and gone. Mineral field depleted. The minerals have up and gone.
Birazcık daha hızlandıracağım. Aha. Ana base'i varmış oğlum burada. <laughs> Ay çok iyi. Abi scan'i kullanabilirsin. Atak yaparken scan'i kullan. Ona varım. Sen hala scan'i kullanmıyorsun. Fena da değil. Yani scan'i kullanmayıp mule'u kullanmak sana şunu yaptırıyor işte. Ama scan yapabilirsin şu anda. Nerede base'i var bu arkadaşın yani diye.
Mineral field depleted.
Yayın iyi, sorun yok. Eyvallah.
The minerals have up and gone.
Şimdi Jenny mesaj attı da şey var mı diye, bir internette bir sıkıntı var galiba, sen de hissediyor musun diye.
Mineral field depleted. Your command center your upgrade is done.
Heh, şimdi burada Focus Fire.
Vespene guy.
Focus Fire ne demek? Bak bu size söyleyeceğim tek bir mikro. O da sadece carrier'lara karşı. Çünkü carrier'lar öldürür gerçekten bu mikroyu yapmazsan. Ne kadar şeyin olduğunun da önemi yok. Olay şu. Bütün herkesi seçiyorsun. Tamam mı? Sadece Thor'ları seç de demiyorum ya. Bütün herkesi seç. Bir tane carrier'a sağ tıkla. Ama carrier'a sağ tıkla. Anladın mı?
The minerals have up and gone.
A-move yapma. Carrier'a sağ tıkla direkt. Git abi, git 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 git. Çekinme, git.
Mineral field depleted.
Ha, base'i var mı diye baktın orada galiba. Çekinme ne? Neden? Max'sin? Ha, olur. <laughs> Vay.
The minerals have up and gone.
Kral, kral. Kral işte bu. Ama bunu A-move yaparken yap Robinson'um. Sen mikro yapmak istiyorsun ama neyse, önemli değil. Şu anda onu yapmıyor olmak kurtaracaksın. Hadi. Burada çünkü yani ben olsaydım ben de mikro yapmak için bu beklerdim birazcık yani, anladın mı? Aa, çok iyi. Enteresan.
Upgrade complete.
<laughs> Wow. Şimdi işte bak bak bak, görüyor musun? Hepsi interceptor'lara. Hepsi interceptor'lara saldırıyorlar. Ve high impact payload'dalar değil mi onlar? Evet. Yine öldürüyor yani, yine sıkıntı değil ama interceptor. Bu carrier'lara karşı şu anda artık ilerlemen lazım. Bu kanonları falan silersin yani. Bu Thor'lar bu kanonları ne yapar biliyor musun? Pat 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 diye yani hani çok hızlı bir şekilde alır şu bölgeyi. Bu şu anda tamamen korku yani senin şeyin. Korkuyla StarCraft oynanmaz. Saldır. Anladın mı? Saldır. Üretmeye devam et. Max'sin zaten. Anladın mı? Yani karşıdakinin yapabileceği en iyi şey max'te olmak senin gibi. Yani karşındakinin yapabileceği en efektif yöntem 200'de 200 olmak yani. Anladın mı? Saldır, senden daha iyi olamaz yani. 3 Thor'ların var yani. <laughs> Anladın mı? Bırak tankı ya. Saldır, Thor'la saldır ya. Yani senin ekonomin de var, şeyin de var. Ekonomin de var, paran da var, üretim yapacak yeterince üretim binan da var. Anladın mı? Saldır. Saldır. Carrier çok. Tamam. Şey yap. Bu benim size söylediğim bak, Hellbat Thor build'u takas yapmak için var o build. Anladın mı? Senin makron daha iyi, onun makrosu daha kötü. Takas yapacaksın, onun parası yok, senin paran var. Dolayısıyla o takası yaptıktan sonra sen bunu 200'e tutabileceksin, o tutamayacak. Bir dahaki karşılaşmanızda onun supply'ı 120 olacak, seninkisi 200 olacak. Bir dahaki karşılaşmanızda onun supply'ı 100 olacak, seninkisi 200 olacak. Bir dahaki karşılaşmanızda onun supply'ı 50 olacak, seninki 200 olacak. Ve oyunu kazanacaksın, anladın mı? Mantık bu.
Unacceptable command.
Mantık bu. Buna güven.
We are at maximum supply.
Yaldır gitsin. Şimdi işte ha. Ha. Bak nasıl tokatlıyorlar şey yapınca.
Mineral field depleted.
Gördün mü yani? Senin yani mümkünatı yok yani.
Vespene geyser exhausted.
Sen ama korkarsan o başka.
The minerals have up and gone.
Ona izin verirsen o count'u tutmasına. Çünkü ne kadar zaman olursa onun o kadar para biriktirecek, carrier yapabilecek. Anladın? Ona zamanı verme. Direkt saldır saldır. Senin üretimin daha iyi. Saldır.
Amaç makroyu iyi tutmak yani. Makro win yani, anladın mı? Amacın o.
Mineral field depleted.
Yani Viking değişik bir şey olabilir. Tanka hiç istemiyorum. Tank çok saçma bir şey bu. Bu kanonlara çok fazla önemsiyorsun. Eğer ki 3-3 Thor'un varsa kanona manona hiç sallamam bile yani. Hani 3-3 Thor dediğin şey yani o kadar saçma sapan bir şey ki yani. Hani <laughs> abuk subuk kuvvetli bir şey yani 3-3 Thor. Ve hiç yani lüzumu yok. Bu şu anda carrier'ları agrolamak için falan.
Well, there's no more gas for this one.
Lüzumsuz bak. Bu şu anda mikro yapıyorsun. Mikro yap. Buraları falan bakıyorsun, anladın mı? Mikro. Build'a güven. Anladın mı? Benim sana söylediğim build'a güven. Üret, A move. Shift A move. Shift A move. Shift A move. Shift A move. Geri dön, üretmeye devam et. Anladın mı? Bu. Anladın mı? Olay o. Vikingler ayrı. Ya abi olur da mikroluyorsun şu anda. Gerek yok. Gerek yok. Bak şu an 200, 200 değilsin. Ha, o 200 oluyorsun. Bak üretiyorsun. Ama parana göre yeterince üretimin de yok. Devam et üretim yapmaya. Factory, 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 factory. Her yere factory döşe. Tamam, şu anda kaç tane factory'in var senin? 8 tane mi? Hepsini grupladım mı bilmiyorum. 3 tane burada var. 5 tane burada. 8 tane yetmez. 20 tane olacak ya. 20 tane yap factory'yi. Bir anda 20 tane. Çünkü bak şunu anlatmaya çalışıyorum. Thor'un fiyatı ne? 300. Şu anda 9000 olsa şeyde 200. Aa, 6000 evet. Şu anda gerçekten 20 tane Thor'u, 22 tane Thor'u aynı anda yapabilecek kadar param var. 22 tane Thor. 22 tane Thor'un şeyi gazı 4400. 22 tane Thor'un minerali 6600. Param var. O zaman 22 tane factory yap ki bir seferde 22 tane Thor yapabilir. Anladın mı? Olay o. O yüzden ben diyorum ki mikrolamakla harcadığın vakti o şeye harca. O factory ya hala yapacağın iş var. Hala çıkmadın o mikro yapma muhabbetinden. Hala yapacağın iş var geride.
The minerals have up and gone.
Şu anda izleme. Bak, bak rakibin focus fire yaptı. Rakibin teker teker Thor'ları tıkladı. O şekilde aldı seni. Ve şu anda Thor count'un sıfırlandı. Ne yapacaksın şimdi? 5 tane şey yapıyorsun, üretiyorsun. Devam edeceksin. Bütün factory'lerin şu anda çalışıyor.
Well, there's no more gas
Bak. 2 tane tank, 5 tane şey üretiyorsun.
with this one.
Thor üretiyorsun. Bir tane factory niye boş mu duruyor? Sanki 8 tane factory'm var gibi görüyorum ama diğer factory'den ne üretiliyor?
You're max, buddy. No more stuff.
Neyse 7-2 ha. İyi güzel yapıyorsun da.
Unacceptable command. We are at maximum supply.
Ready to plunder.
High Impact Payload aldım. İşte bunlarla mikrolamadığı zaman High Impact Payload interceptor'ları hiç işlemez.
You're a max, buddy. No more stuff.
Vikingler de öyle. Vikingler de interceptor'lara vuruyorlar. Interceptor bir şey değil ki. Interceptor ne olacak yani? Interceptor 9 saniyede üretiyor. Ve burada 8 8 pardon 4 4 8 tane şey var. 8 tane carrier var. Dolayısıyla neredeyse saniyede bir tane interceptor üretiyor. O yüzden interceptor öldürerek bunu öldüremez. Anca yani mass Hydran falan olacak ki interceptor öldürerek öldürebilirsin. Bu şu anda focus fire istiyor. Bütün herkesi seçeceksin, sağ tık ya da A'ya tıkla, sol tık. Anladın mı? Abi Mass Thor bunun olayı yani. Ben size söyleyeyim. Evet. Hiç Making tank ne yapıyor anladın mı? Hiç
You're a max, buddy.
tankla hiçbir alakan yok.
No more stuff.
Şu anda o shield'larına ihtiyacı var. Shield'larını doldurdu. Hadi bak, buradan sakın saldırma oradan.
Ready to plunder.
Mineral field depleted.
Ya böyle bir şeyin varsa illa makro mikro olacağım diyorsan bence mikrolamanın en kral yolu ne biliyor musun? Şunları şeyde tut. Explosive payload'da tut. Vikingleri şeylere söyle şunu. Vikingleri carrier'lara focus fire. Ama bence hiç makro mikrolamana bile gerek yok.
The
Aynı taktik devam ediyor. A move, shift A move, shift A move, shift A move ve devam.
minerals have up and gone.
Senin kaçıncı dalgan bu yani, anladın mı? Her dalgada burada böyle 3-4 tane cannon ve 3-4 tane shield barrier'ı silseydin bu desteği de olmayacaktı artık. Anladın mı? Ama şu anda bekliyorsun, zaman veriyorsun karşıdakine. Zaman veriyorsun ki parası yok. Ölüyor parasızlıktan. Ağzı kokuyor yani. Heh, aynen öyle, oradan da.
Vespene geyser exhausted.
Bir de bu arada aklında olsun. Terran oynuyorsun. Şu Vikingleri buraya gönder. Yere indir. Takılsınlar. Ondan sonra buradan gir.
Well, there's no more gas with this one.
Bu kadar abi işte, bakar mısın ne kadar bak.
Base is under attack.
Bak bak hale bak.
Mineral field depleted.
Ve geldi yanına.
Can't hold them alone.
Şimdi işte bu interceptor'lara
SCVs, they're under attack. And they're out of here.
şu anda öldü. Aynen öyle. Yani söylediğim şeyi yapmamış olmana rağmen yenemedi seni. Eğer ki rakibin makrodan birazcık bir haberi olsaydı, buradaki base'i almış olsaydı, aa bak burayı almış. Burayı almış. Yetmemiş ama yetmiyor ya. O kadar pahalı bir şey ki o yani yaptığı şey. Burayı da tutmuş, burayı da tutmuş olsaydı.
Cannon Rush yapıyor bir de. Eyvallah. Sen build'a güven. Robinson. Build'a güven abi. High impact payload al. Bırak ölsün o Thor'lar yani. Anladın mı? A move, A move, A move, A move. Anladın mı? Bu yani. Hani senin Thor'ların hepsi ölür. Onun 3 tane carrier ölür. Ama onda zaten 6 tane carrier vardı. 3 tane yarısı ölmüş olur yani <laughs> carrier'ların. Bir dahaki max out'ta bir daha. Bir dahaki max out'ta bir daha. Bir dahaki max out'ta bir daha. Senin parana bakar mısın ya? Anladın mı? Burada gerçekten bir 20 tane falan factory isterim o paraya yani. Anladın mı? Saniyede 200 olursun yine ya. O yüzden yapılacak işim var. Burada daha. Makro. Evet Robinson'um, umarım yararlı olmuştur. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Sevgili YouTube'daki arkadaşlar, like edip subscribe etmeyi unutmayınız. Ne oluyor buna? Heh. Onun dışında twitch.tv/lambdacd'deyiz. Hafta içi her akşam gibi, hafta sonları gibi daha bir şey aşamasındayız şu anda. Zamanları değiştirme aşamasındayız. Gelin takılalım. Kanalda zaten görürsünüz zamanları. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakınız. Herkese iyi eğlenceler. Haydi eyvallah. Bye bye.